Arkadaşlar merhaba, bugün sıralamada sağlam maçlar çıkartmaya çalışacağız. Şu anki sıralamam 31. Destem ise Elektro Dev destesi olacak. İki tane yeni kartın da içinde bulunduğu bir deste bayağı sağlam. Hemen bunu deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. No Eye kanka. Kanka demek doğru mu bilemedim ama hadi bakalım. Bu sanki mezarlık oynuyordu. Sıralamada görmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam bakalım. Ama yarasa yoktu sanki o destenin içinde. Bizim destemizin kilit kartı bence atıcı. Çünkü yerden gelen çoğu kartı rahat bir şekilde savunabiliyor atıcı.
Kneel, numbskulls.
Mesela örnek olarak şu Küçük Prens. Yetenek bastığında birazcık belki hani durdurabiliyor gibi oluyor ama çoğu zaman atıcı alıyor Küçük Prens'i.
King over here.
Ve dev mezarlık olduğunu sanırım doğruladık. Yetenek bastı mesela. Ama orayı temizleyecek. Şöyle bir elektro dev atalım. Soldan güzel bir atağa başladık. Hem de devi destekleyemeyecek. Aa, barbarı varmış. Çok güzel atıcı bir tane attı oraya. Sağ taraftan devi de ucuza savunduk. Bir tane vuruş aldık ama buna değer. Yetenek bastım. Şöyle bir de kasırgayı evet atalım. Belki dedim öne giderler ama gitmediler. Birazcık iksiri fazla kullandık. Burada saldırırsa birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden defansta kalacağım şu anda. Eyvah. Neyse, ben atıcı atsam sanki daha doğru olur. Yeteneği de bastı zaten. Ya da şöyle atalım. Dev birazcık vuracak. Hemen şöyle okçuları göndereceğim. Kötü yakalandık. Orada zaten eyvah. Eyvah eyvah. Bir yerde hata yaptık sadece, çok iksir harcayarak hemen cezamızı kesti rakip. Yetenek yetişmen lazım. Çarpma da geldi ama yok, kurtaramayız orayı. Sağ tarafı bari alalım diyeceğim de orayı da alamadık. Eyvah ya. Bir de emoji yiyoruz. Harika. Ya bayağı kötü oldu. Hem yetenek hem kasırga atarak 6 iksir harcadım ama bu kadar geri dönüşünün kötü olabileceğini tahmin etmiyordum. Niye emoji attığını da bilmiyorum. Bak da 30 saniyem var. Erken atıyorsun, pişman edeceğim. Şöyle Küçük Prens'i gönderdim. Hemen bir elektro dev atacağım.
Tamam, burada yetenek basabilirim. 14 saniye kaldı. Artık burayı almam lazım. Eyvah. Şöyle. Tamam, çok güzel. Aman diyeyim, dur. Tamam. Sağdan güzel gidiyoruz. Şöyle bir kasırga. Hadi 3 taca doğru. Hadi. Bir tane daha. Ve evet, yetiyor yıldırma. Öyle erken emoji atarsan böyle ağlatırlar. Çok güzel maçtı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk, Vavad. Vavad deyince aklıma bir şey gelmedi. Bakalım ne oynuyormuş. Bu arada videoya destek olmak isterseniz like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Okları varmış. İlk tahminim mezarlıktan yana. Dev mezarlıktan yana bakalım. O alev topu da var. O zaman işler değişir. Biraz bekleyeceğim atak yapmak için. Önce prensin elle tuttuğunu görelim. Küçük prensi. Şok birliği acaba muhafız destesi mi? Doğru. Muhafızla bazen oynuyorlar alev topu ve oklarla birlikte. Aynen öyle. Şöyle sağa atalım hatta. Oradan sol tarafa da döner zaten. Tamam. Aa, dönmedi sol tarafa. İyi, zaten iki tane kaldı da domuzlar falan gelseydi eyvah. Ana kuleyi açtırmamak için böyle attım. Tamam şöyle. Hem de dev goblin mi? Rakip bizi şaşırtmaya devam ediyor. İyi tamam. Şey değişti. Hedefi. Küçük prense vurmuyordu sonlarda. Garip bir deste. Muhafızlarla birlikte dev goblin ara sıra görüyordum ama mantığının çok da iyi olduğunu söyleyemem. Yani şu desteği 5000 kupalarda görsek Barzu der geçeriz. Burada görünce birazcık normal sayılıyor aslında. Bak kuleye vurdu. Boş yere hasar eşitledi ya. Tüh. Aslında bu eşleşmede en önemli kartım atıcı. Çünkü muhafızları tutabilecek başka kartım yok. Evet, şu anda da birazcık sıkıntı yaşayacağız bence. Hem okları var hem alev topu var. Yani ne atarsam atayım tutabilecek gibi. Alev topu geldi. Aa tamam ama güzel savunduk. Soldan bir tane değdirdi ama hasarda pek fark yok. Bir de balıkçısı var. Niye balıkçısı var? Elektrodev'in bayağı antisi aslında. Şöyle okçuları atalım. Alev topu dönmemiştir daha. O yüzden bir şey atmaya gerek yok.
Bildiğin Elektro Dev anti yapmış eleman. Bu desteği normalde de oynuyor mu acaba yoksa snipe gibi bir şey mi merak ettim. Tamam. Şöyle okçuları bölelim. Sağ tarafa güzel vurduk. Oklar atabilir burada. Evet. Sakince savunacağım. Bir yetenek gerek yok. Savunduk zaten. Şöyle arkadan bir elektro dev atalım. Şimdi tek yapmamız gereken güzel bir atıcı atıp kasırga ile atıcıyı buluşturmak. Sonrasında zaten atıcı halleder diye düşünüyorum. Bakalım. Şöyle balıkçı atamasın diye. Evet, güzel. Şöyle bir kasırga. Tamam, bir de yetenek basalım. Çok güzel oldu onu çekmesi. Her şey taktikseldi aslında. Ama yine işimize yaramadı. Oradan kuleye vurur musun? Bir tane tüh. Bir tane daha vurdu, güzel. Bine kadar düşürdük orayı. Alev topu geldi. Şöyle bir varil. Tamam, güzel. Biraz daha ilerlerse yetenek basabilirim. Ya da basmayalım. Bir işe yaramazdı. Son birkaç defans sonrasında maçı alacağız diye düşünüyorum. Şöyle varili gönderdim. Tamam, dev goblin gelebilir ama mezar taşım elimde. Şöyle attım balıkçı atar diye. Atmadı. Balıkçı bekliyorum da yine gelmedi. Aa, çok iyi atıcı. Evet, zaten yapışırsa oraya. Yapışmadı. Çok güzel yetenek. Evet, kazandık. Güzel maçtı. Rakip elinden geleni yaptı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Noob Repotential. Muhtemelen yanlış okumuşumdur ama olsun, siz anladınız. Kupası bizden birazcık düşük. Ne oynadığını hatırlamıyorum. Çok fazla denk geliyorum ama bununla. Genelde ben kazanıyorum. Hadi bakalım. Hani böyle aklınıza kazanan oyuncular olur ya. Bu hep beni yeniyordu veya ben yeniyordum diye.
Real numbskulls.
O yüzden söyledim yani, yanlış bir anlamı olmasın. Tamam, çok garip bir desteğe benziyor.
Excuse me, don't you know who I am?
Tomruğu da var. Şövalyesi de var. Binici mi diyeceğim de. O zaman kartopu ne alaka onu anlamadım. Şöyle okçuları bölerek başlayalım. Burada yeteneği basacağım. Ne atacağını bilmiyoruz çünkü. Mini Pekka mı? Acaba hızlı bir binci destesi yapmayı mı denemiş? Tam çözemesem de öyle düşünüyorum. Çünkü başka atak kartı gelmiyor aklıma. Belki bir ihtimal balon diyeceğim ama madenci de çıkartması lazım o zaman. Ve genelde mini Pekka olmaz öyle destelerde. Neyse bakalım. Şu kartın geldiği yerden zaten elektrodev atamayız. Tersten atsak da mini Pekka'sı var. Böyle tam defansı yapıp da atağa çıkmalık bir eşleşme. Ki onda bile yıldırma iksirimizin olması lazım ki mini Pekka'yı veya küçük prensi alabilelim. Gerçi mesela şu anda saldırabilir miyim diyecektim. Ama soldan gidebiliriz sanki. Yeteneğim de var şu anda mini Pekka atarsa diye. Tamam. Şöyle kasırgayı atarak mini Pekka'yı indirebilir miyim? Güzel denemeydi ama hiç de işime yaramadı. Kötü oldu. Yani kasırgamı çıkarttım. Bütün kartlarımı çıkarttım. Yine de bir atak denemedi. Amacı ne acaba cidden merak etmeye başladım. Şöyle başlayalım. Tamam, ben sol taraftan atağa başlayacağım. Zaten sağdan kesmesi gereken bir atıcı var. Belki soldan güzel bir şeyler yapabiliriz. Hemen şöyle Küçük Prens ile destekleyeceğim. Eyvah, bizim atıcı orada yalan oldu mu? Yok, olmadı. Güzel. Ölmediler, harika. Çok bir şey çıkmasa bile güzel denedik. Yetenekle bastım. Tamam. Ölme. Çok güzel. Vuruyoruz. Evet, beleşten şu an bayağı vurduk. Kasırga atarak kuleye vurabilirim aslında ama değmez. Sakin oynayalım. Atıcı vur bir tane derken tamam, bir tane de okçu vurdu. Bayağı güzel. Hasarda oldukça öndeyiz ve rakip hala atak yapmadı. Şaka gibi, neredeyse maç bitecek. Hadi ama bir şey at. Acaba atak kartı almayı mı unuttu? Saymadım ama 8 kartı da çıktıysa ve ben hala bir kart bekliyorsam rezil olduk. At bir tane atıcı. Tamam.
Şöyle okçuları ya da elektro dev atalım. Burada okçuları da çalıştırabilirim. Evet, binicisi varmış sonunda. Yani buraya kadar niye bekledin? Anlamış değilim ama işine yarar mı bilmiyorum da. Tamam, bir yetenek basacağım burada. Yetişirse güzel. Pek bir işe yaramayacak sanki ama bir tane vurduk. Bir tane daha vurduk. Rakip için o kadar ters bir eşleşme ki aslında ne yapsa tutamıyor. Yıldırım atarım diye düşündüm de gerek kalmadı. Şöyle gel. Kasırga atmaya gerek yok. Şöyle atıcı atalım. Zaten 10 saniye kaldı. Güzel maçtı. Şöyle yıldırım atıp bitirelim maçı. Aslında böyle Mega Şövalye desteğine karşı veya Logbait destesine karşı belki tutabilir. Gerçi o zaman bina kartını geçemeyebilir ama depremi olmadığı için. Yine de fena bir deste değil. Bize karşı tutmadı ama. 25 kupa aldık. Ben destemizi çok beğendim. Siz de isterseniz deneyebilirsiniz. Evrimli okçunuz yoksa yerine evrimli şövalye de iş yapabilir. Şu anki sıralamam da 13 olmuş. İlk sıralamamızın tam tersi sayısına ulaştık. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.